Plajımız yeni açıldı. Ha, plajımız bak şu tarafta olacaktı. Kaos Premium'a hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Beach Club Simulator'ın tadım testini yapalım. Yeni oyun. Yes. La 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 la. Neymar. Eğitimi yapsak mı yapmasak mı? Bence eğitimi yapalım. Sonuçta eğitimde bedava paralar kazanılıyor. Bedava ürünler alınıyor. Otantik ama tatlı bir banyomuz var. Burası evimiz galiba. Oha. Tuvaletini yap. Yapalım. <laughs> Oğlum bir anda var ya. Göreceğim sandım bir anda. Çırılçıplak. Tamam. Aa, ananız. Aa. O neydi lan? Çabuk duş al çabuk. Oğlum resmen var ya boyumuz kadar sıçtık lan. <laughs> Aa, bu çok güzel olmuş var ya. Şu an ben bile ferahladım yani ciddi manada. Ben bile aşırı ferahladım. Ama ev böyle bir dandik duruyor ya. Şu kapatalım, koku moku gelir şimdi. Çıkalım evimizden. Oha. Rezidansta mıyız lan biz? Apartman herhalde. Oha, burası otelmiş. Okey, biz otelde kalıyoruz o zaman. Evini alana kadar aynen otelde kalabilirsin hesabı kitabı. Tamam neyse biz uzayabiliriz. Oha. Şey diyeyim mi? Gerçekten grafikler çok tatlı gözüküyor. Kasino var klasik. Her simülatörde olduğu gibi. Lan bak çok tatlıymış grafikleri ya. Oy kokoreç. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu bir Türk yapımı bir oyun. Zaten belli kokoreç mokoreç. Oha. Dayım. Var bu bize şapal abi koysa var ya 2 gün kendimize gelemeyiz. Oy, Beach Club'ı bir kes. Ne diyor? Tabelanı oluştur. Oluşturalım bacolottiler. Ne olsun ne olsun. Kaos Premium. Kaos Premium nasıl oldu? Efsane oldu bu arada. İkon 2, İkon 3, İkon 4, İkon 5, İkon 6. Oy, bak İkon 6 daha güzel. Kesinlikle bu. Font. Bak bu aslında hoşuma gitti ama bir bakalım diğerlerine. Bu ne lan böyle? Aslında güzel de gibi ya. Bir dakika dur. Bir şey diyeyim mi? Bu da güzelmiş. Böyle antik. Antik kent hesabı. Ya bu hoşuma gitti. Renk paleti olarak ne seçelim? Oha, tek attım gibi geldi bana. Bence çok iyi oldu. Kaydet hacım. Olay budur. Bak burada da tabela var. Bu reklam mı ne bu? Aynen öyle reklamımız. Şöyle bir bakalım nasıl güzel böyle bir antik kent hesabı bak. Eurosu doları falan. Güzel güzel. Punto'yu beğendim. Şimdi plajını temizle. Radyal menü kürek. Radyal tab oluyor herhalde. Aha. Temizle. Temizle. Benim babam temizle. Buraları bir geçebiliriz hızlıca. Sizi sıkmasın. Bir şey değil mi? Gerçekten güzelmiş ama mekaniği falan çok hoşuma gitti. Ne diyor? Plajına şezlong al. Tabii ki de oğlum. Nereden alacağız? Telefon var. Okey. Shopping diyor. Şezlonglar. İğrenç. Bu da çok kötü. Bu da çok kötü. Bu ne lan böyle? Beyaz iyidir. Beyaz güzeldir. Tamam. Hay. Lan sen kargocu musun? Hayvan herif ya. Adam 2 metre anasını satayım. Lan buna var ya hani beğenmezsek falan çekinirim söylemeye ha. Adam şapal abi koysa bayılırız zaten.
Ama kanka plaj ücreti ayarla da bunun şemsiyesi olmayacak mı? Adam yanacak mı burada? Neyse eğitime tabi duralım. Plaj girişinin ücretini belirle. Telefona bakalım. My beach. My beach. Şimdilik ucuz yapalım abi. Tık 6 dolar. Şimdi bunu yaptık. Ne diyor? Yiyecek ve içecekleri hazırlaması için barmen işi aldı. Çalışanlar. O zaman barmen çok iyiymiş bu arada. Her şey full. İçecek bira ya. Yani tamam zararlı bir şey ama yani sahilde sarıyor be. Bir de pahalı. Güzel kâr ederiz. Ne yapalım abi? Gel abi. Biraz su gömeyim ben. Canım su çekti. Hey sen! Şu an su içmelisin. O zaman biranın fiyatını fullleyelim. Bira baba sahil kenarlarında bira pahalı olur. Artık hazırsın müşterinin gelmesi için. Aç o zaman. Hoş geldiniz hanımefendi, hoş geldiniz. Plajımız tatlı ve cool'dur. Aynen öyle. Şu an yeniyiz daha. Tek bir şezlongumuz var ama burası yarın öbür gün dolacak hanımefendi. Siz çağırın arkadaşlarınızı. Hemen ayarımızı çekelim ya. Manzara da çiçek be. Ha ne diyorsunuz? Bak. Manzaraya bak. Ne diyor? Bira istiyor. Dostum. Oğlum biraz hareketli ol lan. Manyak herif. Bak şöyle olacaksın bak. Hop. Kıps. Anladın mı? Bak müşterilere enerjik olacaksın, anladın? Bira. Biraz hareketli ol ya. Gözünü seveyim ya. Bak full motivesin sen. Biz seni kolay kolay işe almadık. Nerede lan bira? Heh. Bana bira getir koçum. Aynen öyle. Tamam. E böyle şişe mi vereceğiz direkt? Biraz sunum yapsak ya. Yanına biraz limon koyalım falan. Aa köpek balığını kov mu? Nasıl koyacağız? Kürekle döveyim. Bir şey diyeceğim. Bununla vurulmuyor. Chat. Sopa mı? Lan! Oğlum şu an kendim var ya Recep İvedik gibi hissediyorum. Köpek balığını kovduk tamam. E şu an bu boğuluyor mu şu an yani? Gerçekten mi? E şu an boğuluyor yani.
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
<laughs> Tamam kurtaralım. Ulan bizde var ya garsonluk Nereye gitti lan o? Ha klavyeyle basacağız. Tamam. Tamam. <gasps> Oh. Bir müşterimiz de daha ne yapmışları yorumları daha. Bana en yüksek puanı vermesi lazım şu an. Lan hayatını kurtardım lan köpek balığından. Müşteri yorumu diyor. Shopping Trader. Oo açık arttırım var burada. Neyse dur bakarız ona şimdi. My beach. Popülerlik. Okey. Map var lan burada. Oha. Biz neredeyiz şu an? Market, galeri. Market de var. Bir dakika market falan bir şeyler alıyoruz o zaman. Galeri var. Araba da alıyoruz burada. Çok iyi. Çok iyi. Balık yarışı ne onu da merak ettim. Marina falan var. Onlara bir bakacağım. Birazdan. Ne diyor? Denizde hazine avı. Oo delimine hesabı.
Gördün mü?
Oha. Oğlum delimine miyim lan ben yoksa?
Ha bu demin gördüğüm açık arttırmadan satıyorum. Telefon trader. Fiyatını biz belirleyebiliyoruz. Ha bug'a girdi sandım. Güzel. Ya 160 ne dostum, bak bunu konuşturuyorsunuz şimdi lan. Bronz coin lan bu. Oğlum bunu kolay bulamazsınız ha. Neyse sat. Sat, bununla uğraşamam, sat. Uyu ve yenilen diyor. Yani çok tatlı bir oyun bak, şakasız. Lan bir tane tip atar insan. Senin hayatını kurtardım lan. Neyse. Gir benim babam gir. Neyse uyuyalım. Günün yorgunluğunu attık. Herhalde eğitim bitti artık. Tamam. Eğitim görevlerini tamamladın diyor. Güzel. 1K'da para verdi. Nice. Burada bir yapalım. İnşallah bir daha görmeyiz chat. Yani adam harbi 1 kilo yapıyor yani. Yani gerçek hayat simülatör mü ne? Heh, uzaktan basalım. Gir bir duş al. Bak bunu günlük rutin haline getirelim. Her uyandığımızda fix. Gireceğiz. Tuvaletimizi yapacağız. Oradan duş. Plajı adam etmem lazım. Çok eksiği var. Kapat bunu. Kapat bunu, kokmasın. Manyak herif. My beach. My beach. Ha kokoreç kokoreç. Aç aç iş yapılmaz. Oy. Oy. Pislik dolu lan burası. Tamam. Tamam. Yalnız bence buraya bir garson şart. Hakikaten uğraşılacak dert değil. Şimdi sipariş falan vermemiz lazım. Dur, hiçbir şey vermedik. Doldur, 10 tane ver. Tamam, zaten max 10'muş. Güzel. Ver 10 tane su ver. Oo müşteri gelmiş. Dur koş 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 koş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi. Plajların uzmanı gibi duruyorsunuz. Geçin. Bu arada burası bir dakika bak çok ucuz. Böyle olmaz. Ha, burası premium. Abi buraya harbi sağlam müşteriler istiyorum. Böyle ipini koparan gelmesin. Aynen.
Gerçekten premium muyum?
Burası premium bir beach. Orada hazine yapabiliriz o ara. Burada benim anladığım her gün bir tane oluyor. Aha gel. Ya bu ne, bize hep aynı şey mi çıkıyor ya? Her gün coin mi alacağım ben? Oy müşteri gelmiş, koş. Bir sürü hoş geldiniz ablacığım. Bak ne dedik? Premium müşteri dedik. Böyle hırboları almıyoruz bak. Böyle hırboları almayacağız abi. Her şey para değil bak. Adam janti, plaj çocuğu. Bu adamı alacaksın chat. Bak bu da plaj çocuğu bak. Çok belli yani böyle. Yani anladın mı? Meşrepte var. Kumaşı kumaşı plaj çocuğu. Ayı sen ne yaptın ya? Judocu musun sen ya? Ha? Sen de cool bir elemana benziyorsun. Gel. Oo bu arada bu oyunda şey de vardı. Fotoğraf çekme gel. Quanscray fotoğraf çek. Heh, böyle arka barımızı alalım. Aynen öyle. Buraya da bir yorum patlatalım. Barımız açıldı. Konu kilit. Müşteri. Oy oğlum müşteriler geliyor. Abi sen de premiumsun, geç. Bak yine geldin. Gelme dostum, almayacağım sizi. Almayacağım. Bana elit müşteri lazım ya. Kimse kusura bakmasın. Ne istiyor bu? Water istiyor. Oo dur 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 dur. Oğlum bu nasıl bir şey bu ya?
Hemen bir su çek. Su çek. Hadi oğlum, hadi oğlum. Dostum biraz bir atak oldu ya. Bak seni böyle istemiyorum ben ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hemen hemen önce para abi. Önce para. Bu oluyorsa bu oluyor. Geliriz şimdi. Oğlum sen yüzmeyi bilmiyorsun. Nasıl oraya kadar gidiyorsunuz ya? Boğulmak üzeresiniz. Sakin olun. Sakin olun. 2 yıl sağlıkçılık yaptım ben. Eczanede iğne vuruyordum. Ha, rahat ol. Rahat ol. Sen ne istemiştin? Aa, suyumuz vardı. Abi bir durun ya. Ya yüzmesini bilmiyorsanız gelmeyin hanımefendi lütfen ya. Gerçekten başlayacağım şimdi ha. Can kurtaran işe alınıyor mu ya chat? Ya tamam eczanede kalfaydık da yani abartmasın. Oo bak plaj çocuğu geldi. Bu ne ya? Bay trapez. <laughs> Hani bunu mecbur içeri alacağız chat. Vay cool çocuk gir. Bir janti daha. Siz bu işi biliyorsunuz. Geç. Bak plajların cool ablası. Kenara geçer güneşlenir. Böyle etrafa kem gözle bakar, pis gözle bakar böyle. Bunlar ne diye. Saat 18.26, 19'da kapanıyoruz. Şu an yarım saat için para ödüyorlar. Geleni alacağız. Premium'un şu an hiçbir önemi yok. Aferin. Gel eşek gel. Oğlum kapattık kapattık giremezsin. Lan kapattık lan. Çık çabuk. Biz bence halüsinasyon gördük.
Nasıl olunuyor peki?
Bugün uyumayacağız. Burayı bir adam edeceğiz. Böyle bu şekil olmaz çünkü. Gel shopping'e. Öncelikle buraya bir şezlong lazım. Bayağı al bundan. Al dolsun buralar. Neyse. Çok çulsuzuz ya. Hop. Şunları temizleyelim abi. Yalnız gerçekten bak oyunun oynanışı çok soft, böyle çok zevkli ya. Ben bu oyunu aşırı yükseldim. Aşırı sarıyor. Bak oğlum. Sen hayırdır lan? Chaos Beach anlık.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde kaza.
Neyse gazino vardı. 3-5 kuruş paramız var. Bir gazino yapalım. Az bir paralanalım. Sen gel buraya. Ben seni her gördüğümde döveceğim. Gel buraya. Seni it Afgan Suriyeli şerefsiz. Ya Afgan ya Suriyeli abi. Bu eminim şaşmaz. Selamlar. Hadi o zaman. Şimdi 53 diyor. Ne yapalım? Bir 50 patlatalım. 50 red veriyorum. En sevdiğim renk kırmızıdır. Gitti para gitti chat. Chat para gitti. Chat battık. Yani 3 sentimiz var ya, şaka gibi. 3 sentimiz var. Bak şu kapıyı açık bırakma. En sevmediğim şey dışarıdaki bütün ses içeri geliyor. Tamam bak ben kapatıyorum. Müşteri kapatmaz. Bir zahmet kalk kapat dostum onu. Uyuyamıyorum oğlum, gece sıkıntı yaşıyorum ya. Neyse. Uyandık baboliler. Sensör. Ya ne sensör ne ben söyleyeyim ya.
Sensör her şeyi haber veriyor bu arada. Sen sormadan söylüyor hepsini.
Temizle abi. Abi bugün parayı vuracağız. Tamam mı? Etrafı keşfedeceğim. Bak kapıyı kapat dostum, tamam. Hazine avı yapalım çok seri. Ver onu bana, ver onu bana. Gördük. Ha bak farklı şeyler çıkıyor. Güzel, güzel. Trader. Açık arttırım bak ikisi de duruyor, çok iyi. Şimdi bunlardan biraz para gelir.
Saat. Neremi neremi dudaklarımı. 800-900 dolar istiyorum. Satmam yoksa. En az 800. En az 900. Gaza geldiler verdiler ha. Sat bunu. Tamam güzel. Paramız var. Bir K'mız var. Abla bak beni sakın yanlış anlama. Body shaming yapmıyorum ama seni alamam yani, alamam. Ya dostum oha ya. Ne ara yakaladın oğlum onu? Bu hayat ne oluyor lan? Sen burada dans et bak, mafya geldi mafya. Gencolar bir saniye sizle ilgileneceğim bir saniye. Burası premium bir yer. Tamam mı? Seni alamam dostum. Eğer gitmezseniz bu Afgan'a yaptığımı size yaparım. Bak. Gördün mü? Oğlum bana gerilim öyle bak. Ben sana kurulurum. Bak o silahlar falan hikaye. Sen sıçarım şimdi de vallahi billahi. Delirttiniz lan beni. Bas git. Bas git, beni çıldırtma. Bas.
Of erkek ya.
Harbi sıkıyorlar oğlum bunlar. Hanımefendi kusura bakmayın, bir talihsizlik yaşandı. Ya bunlar böyle kötü niyetli insanlar. Yok bak sen gene geldin sapık. Sen burada hala dans mı ediyorsun? Lan geberiyordum lan orada, adamlar silah sıktı şerefsiz. Ama dans bulaşıcıdır. O zaman dans. Lan şu gamsızlıktan var ya, ben istiyorum ya. Ver. Teyzem yapma kurban olayım bak. Bu oğlan. Bu olursun ileride. Bu su sana göre değil teyzem. Hoş geldiniz beyefendi. Yok çok hoş gelmemişsin, git. Git hadi. Premium beach burası. Premium. Önüne geleni almıyoruz. Yüzmesini... Oo, karizma geldi. Bunlar kesin zengin bunlar. <laughs> Ya bu çocuğun dansı beni koparıyor ya.
İtiraf ediyorum sana.
Çalışanlarımızı alalım. Bir tane garson alalım. Bir küçük bir kumar oynayalım. Tatlı bir kumar oynayalım. Abartmadan. Gel abisi. Gazinoya gel. 1.33'ümüz var. Şimdi 500 şuraya atıyorum. 800 de red'e atalım. Hadi bakalım. Oy, hiç şımarmaya gerek yok. Çık. Çık abi. Şimdi chat'in bana önerdiği bir yer var. Bu kaç paraymış lan? 50.000 dolar mı? Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Dediğim bunu alacağız. Chat bunu alacağız. Ama burada hesabı kitabı. Oha! Oha! <laughs> Oğlum Türk yapımı olduğu ne kadar belli ya bak. Hoş geldiniz. Oturmaya mı geldik? Beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Harbi keyifli olmuş ya. Allah aşkına şu dansı bir kes ya. Şu gerizekalının dansı bir kes ya. 15 saniye sonra hareket edeceğiz. Duymayan kalmasın.
Hadi let's go. Toparlan toparlan. Oğlum bunları var ya bizim plaja götüreceksin gece. Orada bir çökertme yapacaksın bunlara. Efsane olur. Sıkı sıkı. Köpek balığı bak. Hadi çekin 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 bak. Fotoğrafları çekin hadi. Bak çok sık göremezsiniz ha. Çok da bir para almadık da neyse. Güzel, hiç fena değil. Burada bir de bir dert köşesi varmış. Aa, balık yarışı burada. Dur onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Bir zamanlar yiyen zengin bir iş adamıydım. Adımı herkes bilirdi. Her şeyim vardı. Güzel bir evim, harika bir işim, muhteşem bir ailem. Ama sonra bir deprem geldi ve bu beden dışında her şeyimi aldı. O yüzden sen sen ol yeğen. Ne oldum deme, ne olacağım de. <laughs> Ya dayı kapı açma, Allah aşkına kapı açma ya. Bir sal beni, ben bir balık yarışı yapayım. Tadımız yerine gelsin. Ne diyor? Bahsin 5 dolar. Ne olduğunu anlayamadım. 100 dolar verelim. Tahmini kazanç 500 diyor. Okey, okey. Abi tabii ki de bu kazanır ya. Adamın 5 yıldızı var. Lan bas! Ya sen geri zekalısın ya. Oğlum sen niye duruyorsun orada ya? Bu son şansın. Şerefsizim seni gebertirim bak. 68 dolar bile çok da. Seçemedim 50'yi. Neyse gel. Bas. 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 Bas lan. Oğlum keşke. Gene ikinci oldu bu geri zekalı. Şu an 200 dolar, 293 dolar basıyorum. Gitti para gitti chat. Chat bu oyunda kumar oynamayacağım. Harbi bu oyunda kumar oynamayacağım abi. Abla siz var ya dolandırıcısınız ha. Sizi şikayet edeceğim şerefsizim. Oğlum 5 yıldızlık balık nasıl yeniliyor bu geri zekalı ya? Bu kocaman şey bir kapatsa zaten uçacak gidecek ya. Siz durun ben sizi şikayet edeceğim abi. Böyle bir şey yok. Lan dayı senin dediğin harbi doğruymuş ya. Dayı boş yaptı. Kafa ütülüyor başka hiçbir. Burada bir de araba yeri var. O galeri. Galeriya. Gir abicim. <laughs> Oğlum şunu alalım diyeceğim de bu da pahalıymış lan. Oha. Üf. Oğlum bu oyunda bu paralar kazanılıyor mu lan? 150 bin dolar. Hey maşallah. 400 dolar. Güzel güzel güzel. Neyse bir kokoreç patlatayım. Karnım çok aç. Bu arada popüler olmamız lazım. İnsanlarla konuşalım. Hani çekeceğiz yani. Mekana çekeceğiz. Ne diyor? Bla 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 bla. Ya ne dedim de hoşuna gitmedi. Sana siyaset konuştuk. Tamam seninle esprili konuşalım. Şaka yap. Siyaset şakası yapacağım şimdi. Evet. Ya zaten sen doğru adaydın. Halk yanlıştı. Kemal Kılıçdaroğlu şakası. Güzel. Genel kültür konuşalım.
Bizim bu beach'imiz hani dünyanın en iyi beach'lerinde. Bak dünyanın en iyi beach'i şeydir. Pasifik Beach'i. Pasifik plajı. Öneririm ya. Oraya çok benziyor. <laughs> Uğra bu arada beach'imize uğra. Böyle böyle insanları kandıracağız. Anladın mı? Bu plajların en havalı çocuğu olacağız. Onlar da bizim beach'imize uğrayacak. Siparişleri patlat. Her şeyden sipariş ver abi. Ver. Gelsin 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 gelsin. Hop. Ver. Body shaming yapmıyorum. Tekrar ediyorum. Ya yanlış anlaşılmasın. Sadece hani yani anladın mı? Biraz bir toparlan. Bir güzel bir bikini giy. Bir şey yap. O crispy chicken bu arada efsane tercihimdir yani. Pizza, crispy chicken. O sahillerin olmazsa olmazı. Bir de içecek çözeriz. Viski. Bunlar hem pahalı olur hem güzel kar ettirir. Ne diyor? Gin diyor. Oğlum bu arada var ya vodka gin enfes olur. Yani alkol zararlı ama yani içecekseniz de kaliteli için. Neyse. Şimdi şemsiye falan alacağız. Şöyle bir müşterilerle ilgilenelim. Seni son dakika alacağım çünkü sen boğuluyorsun. Seni son dakika alacağım, suya gireme. Başka çaremiz yok dostum. Hiç öyle yerlere bakma, başka çarem yok. Her ki girdiğinde boğuluyorsun. Yapma, bana öyle bakma. Uğraştırıyorsun beni sonra. Alalım şimdi, yüzemeyeceksin zaten. Git. Bak ablan yanında sana yardımcı olsun. Hadi git. Şimdi bana 1-2 şemsiye lazım. 3 tane şemsiye. Neyse yeterli şimdilik. Şimdi dur burada bir kokoreç gömeceğiz. Yorulduk o kadar. Abi sen bu işi yapıyorsun ustam ya.
Ustam neler yapıyorsun sen? Manken ustam. Yakışıklı Özhan'ım.
Vallahi bak güzel kokuyor değil mi? Bu arada 10 numara bir poti. Insta'ya hemen bir 10 numara oldu ha. Bak hemen yazalım altına. Akşam sefası. 3 nokta. Şimdi dayıyla bir hasbihal edeceğiz. Oradan yatış. İnsanları yargılamadan önce onların hikayesini anlamaya çalış evlat. Herkesin bir mücadelesi var. Kimse yolun sonunu tahmin edemedi. Hatalar yaptı. Hashtag yargılama. Yemin ederim full kafa ütülüyor bak. Yemin ederim. Full kafa ütülüyor ya. Hiçbir şey yaşadığı da yok. Gidiyor her gün orada rakısını alıyor içiyor. Ateşini yakıyor. Boş boş tavırlar, felsefeler. Yok şöyle yapma, yargılama. Sana ne lan? Bunlar da kendini böyle bir alt sanıyor, ben bitiyorum ya. Kapatalım, kokuyu yapmasın içeriye. Denizde hazine hava açıldı biliyorum. Hemen şimdi ne yapacağız biliyor musun? Oğlum ağzımız kokoreç kokuyor diye mi rahatsız oluyor bu kadın ya? Romantik böyle bir şey söyleyip kaçacağım şimdi. Bak taktiği izle chat. Her zaman tutar. Her sabah sevdiklerinize sevdiğinizi söyleyin. Hazine abi.
Bir şey değil mi? Hiç fena değil ya. Hiç fena değil bak. 1K'dan 1.5K'ya okuturum ben bunu. Siz de kardeşiniz trader. Ver 1.50'yi sattım sana, al git. Ver 1.50'yi al git. Al git dostum. 1.50'ye senin. Al git. Hiç bekleme yapma. Şimdi 1.50'miz var. Şemsiye alalım. Böyle olacak abi. Sıfır güneş gelecek. Sıfır. Şey değil mi? Sarı beyaz çok güzel oldu ya. Dibine çaktık. Gel gel gel. Gel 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 bunu çek, bunu çek gel. Beach Club'da gaza. Şemsiye. Tak tak. İki tane bir alalım. Merhaba beyefendi. Merhabalar. Bak boşuna geliyorsun. Gelme abla, gelme. Almayacağım, gelme boş. Seni de almayacağım, gelme. Bak her gün deniyorsun şansını. Gelme git. Yan tarafa bir beach açılacakmış. Hırbolar Beach'i. Git oradan rahat rahat takıl. Helal aslanıma koş. Sen yine mi geldin? Geri zekalı. Sen gene mi geldin? Geri zekalı. Aptal. Kırarım o telefonu. Bak şerefsizi görüyorsunuz değil mi? Bak ne yapmış bak. Bak hatunları geziniyor. Deliği görüyorsunuz değil mi? Bak bayılmış hala uyku sersemi Insta'da geziniyor. Böyle şerefsiz bunlar. Bunlardan uzak durun. İki yetenek. Şimdi bence şu köpek balığı işini bir çözmemiz lazım abi. Aynen öyle. Şu köpek balığı işini bir çözeceğiz. Cidden çok can sıkmaya başladı o köpek balığı. Uğraşmak istemiyorum. Siparişimizi verelim. Oy. Pahalıymış ama iki tane alsak hiç fena olmaz. Tam hizasına böyle bir barın önünde olur hep. Klasiktir bu. Tak. Aynen öyle. Heh, tamam. Şimdi bir kumar yapalım.
Hesabı kitabı.
Aynen öyle. Geldik. Geldik biz geldik. 1K Black'e 500 buraya. 100 de buraya patlattım, çevirdim. Bütün parayı gömdük chat gene. Neyse şimdi bu bunu geldiğine göre Black'e mi Red'e mi, Red'e bastım, çevir. Vallahi bu bizi batıracak ya. Sabah oldu zaten anasını satayım. Şimdi bir kokoreç patlatalım. Hatuna küçük bir romantik bir şeyler. İşte her sabah seni görmeden edemiyorum hesabı. Bak bunlar hep taktik. Biz bu işi biliyoruz ya chat. İyi günler. Hesabı kitabı. Sanki bir gürültü cehennemi. Şimdi müzik bile yok be abi. Sen ne anlatıyorsun be abi?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şöyle yapacağız. Hop müşteriler bekliyor böyle. Biz burada işimizin başındayız. Devam bak. Takipçiler artıyor. Insta'dan attık tabi. Hemen damladılar bak. Sıraya bak. Seni alamam. Git. Premium müşteri istiyorum ya. Çok mu şey istiyorum ben? Gel ablacığım hoş geldin. Hoş geldin. Bak karizmaya bak. Bak. Flört mü ediyorsunuz lan? Tamam hadi çekileyim çekileyim. <laughs> Dostum hadi Allah aşkına. Şu, bak ne yazıyor burada ya bak. Premium yazıyor burada Allah aşkına ya. Git yan tarafta bak Çapulcular Beach'i var. Git oraya. Yetenekler. Yetenek gelmiş. Bir köpek balığı daha basalım. Son köpek balığı 3. Zaten 4-5 yaptık mı hiç uğramaz. VIP bir şeyler çok çözeceğiz. Ne koyabiliriz? Yatak koyabiliriz. Gel buraya. Of.
Aa, çöpleri bu topluyor. Helal lan sana. Aslında şu VIP'leri şuraya alayım. Böyle geniş geniş. Bak. Mekan var ya. Mekan ciciş ciciş.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
O zaman görüşürüz chat.